Hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ya bu abinin yanında nasıl olunursa öyleyim.
Bu abinin yanında nasıl olunur biliyor musunuz? Nasıl olunur?
<laughs>
Nasıl bir abidir? Ne efendim?
Nasıl bu adam ya? Nasıl biri bu adam?
Abi, abla sen görmedin.
Bu arada merhaba, hoş geldiniz.
Orada oldu. Bizi bekliyor misafir kapıda.
Biliyorum.
Beklerken şunu yapıyor aynen.
Gördüm gördüm.
Bak.
Şevket Doğan nasıl bir adamdır?
<laughs> Boru gibi adam.
Duymadık abi, duymadık.
Soba borusu.
Tamam, duyulmuştur. Efendim böyle şimdi hani çok güzel eserini okuyor. Hakikaten ben orada seyrederken oynuyorum. Onun için hani bir saatte beklesek, yarım saatte beklesek Şevket Doğan'a feda olsun diyoruz.
Evet. Bekliyoruz.
Allah razı olsun hepimize, hepimize kardeşim.
Efendim Şevket Doğan ve Gülesin Hanım'ın bu güzel programında ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi akşamlar, iyi pazarlar, keyifli pazar akşamları diliyorum. Tabii ki başta sağlık ve sıhhat çok önemli. Sonrasında siz çok yoruldunuz değil mi? Biraz oynadınız, yoruldunuz.
Evet, evet.
Ne zaman hareketli eser söyleyip Şevket Bey yorulursa hemen dopingini almaya yanımıza geliyor.
Aynen abi ya, aynen.
Biz de kendisine şimdi doping yapacağız.
Aynen.
yüzde yüz bitki yağı kremimiz olan Derman Ali Baba'nın sadece bizim kanalımıza gönderdiği, bizden başka hiçbir yerde bulamayacağınız bir ürün olan Mukaddes'i anlatacağız. Tane tane anlatacağız.
Yani bir de çok özür diliyorum.
Herkes anlayacak, herkes dinleyecek.
Çok özür diliyorum Emre'ciğim.
Buyurun, buyurun.
Bak çok özür diliyorum. Bu kremi gerçekten iyi dinleyin. Bak geçen hafta üç yüz, üç yüz yirmi tane, üç yüz yirmi tane satıldı benim programımda, bizim programımızda. Ama üzüldüm biliyor musun? Benim programımızda, bizim programımızda Gülesin Hanım'la beraber programımızda bu altı yüz yedi yüzden aşağı düşmemesi lazım. Yararlı alın. Bak dinleyin. Ama bak dinleyin. Bak neye faydalı.
Dinliyorlar, dinliyorlar. Ben bakıyorum. Hepsi hani derler ya, dört göz, altı kulak. Öyle diyelim.
Dinliyorlar, gözlüyorlar, evet.
Dinliyorlar, hepsi dinliyorlar. Dikkat ediyorum, her geçen gün tribünlerimizde bulunan seyircilerimiz daha dikkatli dinliyorlar tanıtımımızı. Ben ona, onun farkındayım. E çünkü bir kere yanımda soba borusu gibi dimdik duran bir insan olunca, sağımda da Gülesin hanımefendi gibi böyle değerli bir sanatçımız olunca, konuğumuz da bizimle birlikte, iyi de güzel de konuklarla hep bir arada olunca herkes bizi pür dikkat dinliyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Siz zaten siz de dinleniyorsunuz aynı, aynı zamanda.
Aynen.
Onlar dinleniyorlar, siz de dinleniyorsunuz.
Aynen.
Onlar dinliyor, siz dinleniyorsunuz. Değerli seyirciler, evet az önce söylemiş olduğum gibi bakın her zaman altını çiziyorum. Mukaddes krem diyoruz ama yüzde yüz bitki yağından yapılma bir kremimizdir. Derman Ali Baba Safranbolu'da gecesini gündüzüne katıyor. Sizler, sırf sizler eğer bel fıtığı varsa, boyun fıtığı varsa, eklem konuşacağım sizinle.
Bende var.
Bel fıtığı varsa, boyun fıtığı varsa, eklem yeri problemi varsa, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık varsa, bacak ağrısı varsa, sırt ağrısı varsa, topuk ağrısı varsa, hadi baş ağrısı demiyoruz. Yani kısaca ağrı tabir edebileceğimiz rahatsızlıklar eğer sizlerde mevcutsa değerli seyirciler, işte sizin derdinizin dermanı elimde tutmuş olduğum bu kutu. Bu kutunun adı da yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddestir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylıdır. iki bin on altı yılına kadar da son kullanma tarihi vardır. Kutunun üzerinde aldığınızda nasıl kullanacağınız öyle detaylı, öyle güzel bir şekilde yazıyor ki hiç sıkıntı çekmezsiniz. Ama ben yine de anlatmak, yine de söylemek istiyorum. Seyircilerimizi böyle görünce herkes sessiz. Ben de bir değişiyorum. Daha böyle bir şiirsel anlatmak istiyorum.
Konsantre oluyorsun, daha rahat anlatabiliyorsun.
Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı aradınız. Aradınız aradınız. Aramadınız, bu ürünü alamadınız. Aradığınız takdirde kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye yaklaşık üç yıldan beri bu fiyata göndermiş olduğumuz yüzde yüz bitki yağı kremimiz mukaddesi gönderiyoruz. Kutusunu açıyorsunuz efendim. Kutusunu açtığınız zaman içinden ürünü çıkartıyorsunuz. Tabii ben bir şey çıkaramıyorum, yine göstereceğim. Her zamanki gibi boş. Şimdi bakın ben şunu da gördüm. Maalesef söyleyeceğim. Ben doğrucu ve dobracı bir insansam. Şimdi bizim masamız biliyorsunuz sürekli stüdyomuzda duruyor yan tarafta.
Burada duruyor çünkü.
Kutular da burada. Şimdi program aralarında veyahut da reklam bittikten sonra hani seyircilerimiz dağılıyorlar ya kantinimize. Herkes zaman zaman dikkat ettim buralara hücum eden oldu. Varsa bir tane alayım diye.
Olabilir.
Şimdi dikkatimizi çekti. İçli bir zaman bunların doluydu. Herkese dağıttık. Baktık ki buraya kutuları dolu koyduğumuz zaman baş etmek mümkün değil.
He.
Onun için biz kutumuzu koyuyoruz ama
Parasını, parasını veriyorlar canım. Veriyorlar ama telefondakilere yetişemiyoruz.
şimdi heh, işte biz telefondaki, telefondaki arayan seyircilerimize yetişmek.
O yüzden yani.
Hani bugün de iki yüz adet vereceğiz ya.
Yani.
Siz üç yüzler beş yüzler diyorsunuz. Maalesef keşke binlerce verebilsek.
Ama
Bakın değerli seyirciler. Bir kere fabrikasyon geçen işte elimizdeki stoklara göre davranıyoruz.
Geçen hafta boldu ama. Onu diyorum.
Değerli seyirciler, Derman Ali Baba bu ürünü üretiyor ama fabrikasyon bir ürün değil. İçinde kimyasal hiçbir şey ihtiva etmiyor. Onun için o bize gönderdiği adet doğrultusunda biz de bunları belli bir stoklara bölüyoruz. Her programda o stoklar adetinde o elimizde bulunduğunca dağıtmaya çalışıyoruz. Bugün sizin programınızda iki yüz adet var değerli seyirciler. Fabrikasyon bir ürün olmadığı, başka da hiçbir yerde bir kanalda da bulamayacağınız için bizleri lütfen çok dikkatli dinleyin. Eğer şimdi size geleceğim. Bakıyorum burada herkes dinliyor. Teyzeler, amcalar burada yine. Kardeşler de burada. Şimdi ben buradan sormak istiyorum. Lütfen iyi dinleyin. Şimdi şu anda tribündeki seyircilerimize soruyorum. Bel fıtığı olan var mı?
Ya böyle.
Duyamadım efendim, duyamadım. Var mı? Ne kadar çok var diyorsunuz.
Abi bir kamyon, bir kamyon.
Şimdi daha boyun fıtığına geçmedim. Boyun fıtığı var mı? O da var. Peki kas ağrısı tabir ettiğimiz, eklem ağrısı dediğimiz, ağrısı dediğimiz tabir ettiğimiz rahatsızlık var mı?
o da var.
O da var. Efendim sırt ağrısı, bacak ağrısı, diz ağrısı bunlar var mı diye sormuyorum. Bunlar da muhakkak.
Sorma.
Şimdi değerli seyirciler.
Bir şey daha sorman lazım abi ya. Özür diliyorum yani. Bir şey daha sorman lazım.
Ne sorayım? Onu sordum ama az önce cevabını verdiler.
O değil.
Ondan başka bir şey mi?
Şevket Doğan gibi oynamak isteyen var mı?
Sor abi.
Sormaya gerek yok.
Var mı abi, var mı?
Tamam so- var.
Var var.
Şimdi
Abi varsa alacağınız abi.
şimdi ben e, kamera gösteriyor sizin programınız esnasında. Şimdi bunu sordunuz ama herkes şahit. Sizin o güzel eserlerinizde bütün stüdyo oynuyor zaten. Sormanıza gerek bile yok. Ben bunu soruyu sormamışsınız gibi kabul ediyorum. Ancak değerli seyirciler, sizlere sesleniyorum. Şu anda ekranın başında bizleri seyreden herkes belki şu anda stüdyomuzda olan konuklarımız gibi oynayamıyor olabilirler. Çeşitli sıkıntılardan dolayı bel fıtığı, boyun fıtığı. Burada gerçi seyircilerimizde de var ama inanıyorum ki her tanıtımdan sonra geliyorsunuz. Sizlere de bu üründen veriyoruz birer tane. Bugün yine tanıtımdan sonra reklam arasında herhalde almak isteyen seyircilerimiz olacaktır. Gerçekten bakın değerli seyirciler, düzenli olarak akşamları yatmadan önce kullanmayı, yani ihtiyatlı ve itidalli olmayı eğer benimser, özümserseniz bu ürünü kullanırken gerçekten bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri probleminden, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlıktan, kireçlenme sorunlarından, sıkıntısından, hatta romatizmadan kurtulacaksınız. Şimdi nasıl kullanılacağı hakkında da biraz bilgi vermek istiyorum. Ürünümüzün kapağını açtınız, evinize gelen dolu gelecek. altmış dokuz T L kargo, K D V, kurye, her şey için altmış dokuz T L, başka para ödemiyorsunuz. Ürünü aldınız. Diyelim ki şu bölgenizde sıkıntı var. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Sabunlu su yoksa sıcak böyle ılık bir sabunlu bezle şöyle iyicene bir temizliyorsunuz değerli seyirciler. Eğer yıkama ihtimaliniz varsa yine sabunlu sıcak suyla yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra, bu arada siz hemen başladınız hapşırmaya, rahatsızlanmaya. Size de bir mukaddes şimdi masaj yap, yapınca <laughs> masaj yapınca alerji oldu.
Bana dokundu ya, alerji geçti.
Önemli değil. Ama bunu göstermek zorundayım. En yakında size hissediyorum kendimi.
Göster abi.
Onun için sizin üzerinizde gösteriyorum.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın.
Benimle istediğin gibi oynayabilirsin.
Tamam, yok oynamak adına değil de göstermek adına. Değerli seyirciler, şöyle güzelce şu bölgeyi temizlediniz mi efendim?
Göster.
Yıkadınız veya sildiniz. Kremden şöyle parmağınızın ucuyla bir miktar alıyorsunuz. Çok sıvımsı bir üründür. Eğmeyin, dökülebilir. İsterseniz bir saat buzdolabında bekletebilirsiniz. Sonra şuraya sürüyorsunuz şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyorsunuz. Örselemeden masaj yapıyorsunuz. Yaptınız, yaptınız. Şöyle, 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 şöyle. Bakın bak. Böyle, aynen böyle. Hani böyle, böyle, böyle olmaz. İyicene yedire yedire. O arada konuğumuz mışıl mışıl uykuya dalıyor tabii. Çok güzel bir masaj. Bak başladı zaten yavaş yavaş gitmeye. Yoruluyor kendisi. Efendim sonrasında ise dinlenmeye alıyorsunuz omzunuzu. Hani ben omuz bölgesinden gösterdiğim için omuz ve kol bölgesinden. Şöyle dinlenmeye alıyorsunuz. on beş dakika bekliyorsunuz. On, fazla değil. on beş dakika sonra ikinci miktar bir daha daldırıyorsunuz o müthiş kreme. Bir daha sürüyorsunuz. Bir daha bir masaj yapıyorsunuz. O böyle beş dakika falan öyle.
Abi kesme iyi geldi.
Heh, iyi mi geldi?
Kesme iyi geldi.
Şöyle devam edelim.
Oh.
Efendim ondan sonra temiz bir bezle, yünlü bir bezle veya havluyla masaj yaptığınız yeri her akşam değerli seyirciler üşenmeden, tembellik yapmadan bunu tekrarlıyorsunuz ve orayı sarıp sarmadıktan sonra akşamları yatmadan önce, yani uyumadan önce düzenli kullanırsanız ne oluyor biliyor musunuz? Şevket Bey gibi oluyorsunuz. Birdenbire hareketleniyorsunuz. Kendinize geliyorsunuz. Evet, buradan Akif Bey soba vursun. O zaten öyle. Oluyorsunuz. Şimdi değerli seyirciler bakın. Der...
Abi bitse de oynasak ya.
Şimdi oynayacaksınız. Önce dinlenin biraz. Enerjiyi depolayın. Şimdi ben buradan konuğuma geçmek istiyorum. Siz de unuttum sanmayın.
Yok.
Sizde hangi bel fıtığı mı demiştiniz?
Bel fıtığı.
Ne zamandan beri var?
dört beş aydır falan.
dört beş ay var. Peki siz bizi takip etmiyor musunuz?
Ya duydum da denemedim açıkçası.
Sen bu akşam giderken alayım şu an.
Şimdi o zaman bel tabii alabilir.
Buradan da alabiliyor çünkü. Buradan.
Bel fıtığı değil mi?
Hı?
Gerçekten seyircilerimizin şu anda hepinizin gözlerinin içine bakarak konuşuyorum. Bel fıtığı var. iki bin on üç senesinin daha başlarındayız. Boy, boyun fıtığı var veya kısaca kireçlenme romatizma. Ben iki bin on üçte artık bu derdimden kurtulmak istiyorum diyorsanız, diyorsanız alıyorsunuz bir mukaddes.
Anam gençte bile var. Genç yani.
Nasıl alıyorsunuz? sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arıyorsunuz. Sizin gibi sorun olanlar düzenli akşamları yatmadan önce kullanıyor. Bu derdinizden, bu sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz. Sonra da Allah sizden razı olsun. Ne mutlu ki ben Vizyon Türkiye gelmişim. Şevket Bey'le Gülesin Hanım'ın programına konuk olmuşum diyorsunuz. Şimdi değerli seyirciler, ürünümüzü anlattık. Ben buradan bakayım sizin hani sorduğunuz soruya cevap verdiler ama bakalım bu soruya nasıl cevap alacağız. Değerli seyirciler, tribündeki bütün seyircilerimize soruyorum. Şu elimde tutmuş olduğum ürün kaç para acaba? Duyamadım. Evet, kargo, kurye, K D V'de dahil ama altmış dokuz lira. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Başka hiçbir para ödemiyorsunuz. Şimdi kullanımını anlattık. Değerli seyirciler, bizim ülkemizin ne kadar verimli olduğunu, topraklarımızın ne kadar verimli olduğunu, aslında ne kadar çok şifalı bitkiler ihtiva ettiğini aslında bilen biliyor. Şimdi biz aslında şanslı bir ülkedeyiz. Bizim aramızdan birisi çıkıveriyor, bizim ayaklarımızın altında ezilen, belki kıymetini değerini bilmediğimiz o otları bizler adına, bizlere şifa dağıtmak adına buluyor, keşfediyor. Sonra onları kazanlarda kaynatıyor değerli seyirciler. Bembeyaz tülbentlerde süzüyor ve kurutuyor, onların yağından böyle bir krem oluşturuyor.
Abi. Ahmet abi konuk sanatçı iki tane parça hazırsın, reklama gideceğiz. İki parça pet şişe yapsın konuk sanatçı, konuk sanatçı.
Biz de bunu, bu rahatsızlıklarımız olan bölgeye bu ürünü sürerek bu dertlerimizden, sıkıntılarımızdan kurtuluyoruz.
İki parça pet şişe yapsın hareket. Bunların reklamı. Canlı mı?
Derman Ali Baba şimdi Safranbolu'da yaşıyor dedik. Bakın aromatik ve tıbbi bilimler mezunu torunuyla, ailesiyle ve çalışanlarıyla birlikte sadece sizler için efendim ve bizim kanalımızın, bakın bizim kanalımızın da prestij ürünü olduğunu söylüyorum.
Konuş.
Öyle laf olsun diye demiyorum. Gerçekten bir prestij ürün bu. Eğer öyle olmamış olsaydı yaklaşık üç yıldan beri zaten altmış dokuz T L'ye gelmezdi. Ben de güvenle kaç paradır ürünümüz diye size soramazdım. Çünkü sürekli bir hareketlilik oynama olurdu fiyatta. Neden yok biliyor musunuz? Çünkü bu ürün, bizim başka ürünlerimiz de var. Seyredenler bilecekler. Fakat bu üründe madem biz bizim kanalımızın prestij ürünüdür diyoruz. Madem bu kadar çok rahatsızlığa iyi geldiğini iddia ediyoruz. O zaman burada para kazanmak tabii ki önemli. Bir miktar kazanılabiliyor ancak burada büyük karlar kazanıp, büyük karlar elde edip köşeye dönmekten ziyade sizlerden eğer dua alabiliyorsak, şuraya şu kadar seyirci gelip ben aldım kullandım, bunun faydasını gördüm, bir tane daha almak için geldim diyorsanız ve biz bu güzel duyguları, düşünceleri sizlerden duyabiliyorsak, işte burada amaç bunu başarmak. Bak bakın ben şimdi burada konuşuyorum. Pek çok seyirciyle de Ne yapıyoruz? Hasbihal ediyoruz kantinimizde. Geliyorlar, soruyorlar. Benim böyle böyle rahatsızlığım var mı? İyi, var, iyi gelir mi? Kaç paraya alabilirim? Nasıl yani? Özel de soruyorsunuz. Her ne kadar anlatsak da ben birebir burada konuştuklarımı size de kantinimizde kamera arkasında bütün bir araya geldiğim seyircilerimle konuşuyorum. Ve kullandıktan sonra geliyorsunuz. Geldiğiniz zaman ben şu ana kadar belki onlar, yirmilerce insanlarımızla burada konuştum. Ne, ne probleminiz vardı? Diz ağrısı. Ne probleminiz vardı? Sırt ağrısı. Aldınız, kullandınız, geldiniz. Nedir düşünceniz diye sorduğumda bana genellikle verilen cevap şu değerli seyirciler. Bakın bu çok önemli. İki kere kullandım, üç kere kullandım, hemen faydasını gördüm. Demek ki burada el kaldıran seyircilerimize ben sö- söylemek istiyorum. Nereden baksanız yirmi otuz kişi el kaldırdı.
Evet.
Demek ki sizler de alacaksınız bir tane. Kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye alacaksınız. Ve düzenli, düzenli bir şekilde akşamları yatmadan önce kullandıktan sonra ben bu kez aynı seyircilerimiz geldiğinde rahatsızlıkların isimlerini sayacağım. Bu rahatsızlıkları olmayan var mı dediğimde aynı kişiler yavaş yavaş bu sefer yok diye kaldırmaya başlayacaklar. Düzenli kullandığınız takdirde. Bu çok önemli. Bu kadar işte bu ürünün üzerinde iddialıyız. Bu kadar arkasında duruyoruz ve sadece altmış dokuz T L gibi bir rakam ödüyorsunuz. Başka onun dışında hiçbir şey değil. Hediye alabilirsiniz. Annenizi alabilirsiniz, babanızı alabilirsiniz, kız kardeşinizi alabilirsiniz. Hazır buraya eğlenmeye gelmişken bir tane de altmış dokuz T L'ye alır, hediye olarak da gönderebilirsiniz. Hiç de pişman olmazsınız. Düzenli kullanıldığı takdirde çünkü bu rahatsızlıklardan kurtuluyorsunuz. Öyle değil mi Şevket Bey?
Alın, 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 sağlıklı kalın.
Alın.
Evet. Değerli seyirciler, çok istiyorsunuz ve hepsini elde edemiyorsunuz. O zaman daha az isteyin, istediğiniz sizin olsun. Daha az isteyin ama istekli olun ve şu anı, şu dakikayı çok iyi kullanın ve yapmaya inandığınız, başarabileceğinize inandığınız işi yapmaya başlayın. İşte bu dertlerden, sıkıntılardan kurtulmak için isimlerini söylemiyorum artık herkes biliyor. Ne yapın şu an, şu dakika sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayın ve bu üründen bir tane sipariş verin. O parmaklarını kaldıran ve ekran karşısında bizleri seyredip bu rahatsızlıklar olan artık ne olduğunu hepiniz ezbere biliyorsunuz. Bu ürünü kullanarak derhal en kısa zamanda bu sıkıntılarınızdan, dertlerinizden kurtulun değerli seyirciler. Gerçekten altmış dokuz T L hiçbir şey diyorum. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı da artık hepimiz ezberledik. Başka da bir şey söylemeyeceğim. Şöyle kenara çekileceğim. Şevket Bey bayağı bir dinlendi. O orada oynayacak. <laughs> Ekran karşısında bizleri seyreden herkese iyi eğlenceler diliyorum. Tribünümüzde bulunan bütün seyircilerimize Şevket Bey'in şarkılarında, hareketli eserlerinde oynayarak sizi onlar şimdi daha çok zevke getirecekler, daha çok neşelendirecekler. Ben de ekran karşısında ayrılıp kamera arkasından seyredeceğim. Herkese iyi eğlenceler efendim.
Ya yeter arkadaşlar, yeter ya.
İyi akşamlar, hoşça kalın. <laughs>
Yeter arkadaşlar.